Hit Güvenlik Sistemlerinden ben Mehmet Coşkun. Ee, Yoosee kablosuz I P kameraların satışını yapıyoruz bildiğiniz üzere. Bunun yanı sıra A H D, I P, kablolu, kablosuz, genel kayıt cihazı vesaire gibi satışlarımız zaten var. O bizim ana işimiz. dört on iki iki bin yirmi günlerden Cuma. Yarın sokağa çıkma yasağı var. İşe gelmeyeceğiz. Saatlerimiz beş çeyrek gibi. Ondan sonra günü bitirdik sayılır. İş yok zaten, durgun. Piyasa durgun. Depodayız. Gene aynı şekilde aynı yerimdeyim. Arkamızda bayrağımız sizleri selamlıyor. Ben de selamlıyorum. Sakin bir ortamda olduğumuzu söyledim. Ondan dolayı bir video çekmek istedim. İnternetten alışveriş yapıyorsunuz. Ondan sonra kameraları kuramıyorsunuz. Çalıştıramıyorsunuz. Bozuluyor. Başına bir sürü iş geliyor. Google'a hemen Yoosee I P kameralar nasıl kurulur, nasıl çalışır diye, kablosuz I P kameralar nasıl kurulur, nasıl çalışır diye yazıyorsunuz. Direkt karşınızda ben çıkıyorum veya bizden bir arkadaş çıkıyor. Derdinize derman arıyorsunuz. Aldığınız yere ulaşamıyorsunuz. Telefon numarası yok, fatura yok, fiş yok. Ondan sonra herhangi bir iletişim numarası yok. Mesaj gönderiyorsunuz. Mesajlarınıza cevap veren yok. Ee, telefon numarası keza bir şekilde ulaşsanız karşınızda size böyle sorduğunuz sorulara cevap verecek, kameranın nasıl çalıştığını anlatacak, e, teknik ve donanım bilgiye sahip bir kişi yok. Ondan sonra hep böyle mağdur oluyorsunuz. Ondan sonra da gecenin alakasız saatlerinde, pazar günü vesaire gibi böyle iş yerlerinin kapalı olduğu saatlerde olmak suretiyle özellikle e, tarafıma ulaşıyorsunuz. Böyle karşımda biri var gibi hitap ediyorum çünkü samimiyetinize güveniyorum. Başka yapacak bir şeyimiz kalmadı. Çaremiz yok çünkü. Artık derdimizi bu şekilde anlatmazsak insanlara e, kalpten vuramayacağız. Kalpten de vuramayınca derdimizi anlatamıyoruz. Neyse, konu karışmasın, toparlayalım tekrardan. Yani internetten alışveriş yaparken aslında bu videonun çekilme amacı şu. Bunu birkaç kere daha böyle çektim, yayınladım.
Bizim internette videolarımız var. Bu videoları da kendi sattığımız ürünlerin nasıl çalıştığını anlatmak için yüklüyoruz. Aslında bunu yüklemeye de gerek yok ama ürünler çok satılıyor. Allah bereket versin. Çok hızlı satıyoruz. Seviliyor. Biz de nacizane biraz detaylı teknik ürünler getirdiğimiz için talep görüyor, satılıyor. Çok satıldığı zaman insanlara böyle birebir telefondan falan yardımcı olamıyorsun. Artık iş çığırından çıkıyor, patlıyor. Yani herkese alıp böyle şöyle yap, böyle yap demek yerine işte diyoruz ki bir video çekelim. E, çektiğimiz videoyu da web sayfamıza koyalım. Keza orada var. İşte bütün böyle gelen soruları da ayarlayalım. Mesela işte tarih saati nasıl ayarlanır? İk, ikinci bir telefondan nasıl izlenir? Bilgisayarda nasıl izlenir gibi böyle teknik şeyleri başlıklandırıp videolarını çekip yüklüyoruz. Dolayısıyla da insanlar bizi aramamış, biz de zaman kaybetmemiş oluyoruz. Aslında biz bunu kendimiz için yapıyoruz. Akabinde işte internetten ürün alanlar, işte kablosuz I P kamera nasıl kurulur falan filan diye yazanlar, yani orada da telefon numaramız falan yazıyor, bize ulaşıyor. İşte ulaştıkça ulaştıkça, veriler gelmeye başladıkça ondan sonra e, biz de bundan rahatsız olmaya başlıyoruz. Çünkü başkasının sattığı bir ürünle alakalı beni arayıp beni rahatsız etmiş oluyor. Bizim sattığımız kameraların üzerinde Yoosee diye soğuk baskıyla kutusundan tut faturasına kadar her şeyi stabil bir şekilde ayarlanmış Yoosee orijinal I P kamera. Aynı uygulamayla çalışan, e, üzerinde başka marka yazan cihazlar var ve donanım olarak eksik, yazılım olarak eksik vesaire. Onlar bizi ilgilendirmiyor. Bizim konumuzun dışında. Bizim web sayfamıza girdiğin zaman yoosee nokta com nokta tr işte bu kameralar bizimdir, diğerleri bizim değildir diye açıkça belirtiyoruz. Başkasının ne yaptığı bizi ilgilendirmiyor. Dağıttım konuyu, bir daha toparlayayım. İnternetten ürün alıyorsam, eğer ben de kendim alıyorsam, mesela kendime bir tane matkap satın almak istiyorsam, matkap satın almak istiyorsam, işte bunu istediğim web sayfasından olabilir. Kimden alırsan al, sana kimse karışamaz. Git istediğin yerden al. Yani satıcının bir profiline bakın bir. Yani profiline. Satıcı e, hırdavat malzemesi mi satıyor? Matkap, ispirel, yan keski, el şarjlısı, işte tekici var, tornavidası var. Böyle şeylere mi e, ürünlerinin portföyünde yer vermiş? Yani adam bu işle mi ilgileniyor? Yani sen matkapla alakalı bir şey sorduğunda bu adam sana cevap verebilecek mi? Yani bir, bir cevap verebilecek mi? Hadi yine matkap falan böyle bilindik şeylerdir. Açarsın. İşte elektriğe takarsın, ucuna uç takarsın, düz takarsın, yıldız takarsın, böyle basarsın falan çalışır. Onu kendin böyle öğrenirsin. Ama Güvenlik kamerası gibi, I P kamera gibi yazılım üzerine çalışan, teknik detaylar olan, çok basit ama yani bir anlık da olsa bir bilgi sahibi olman gerekiyor. Çalıştırman gerekiyor. Bir şeyi çalıştırırsın veya çalıştıramazsın. Ayakkabı alırsın, ayağına giyersin. Yani bu tamam. Belli. Ama I P kamera gibi, başta da söylediğim gibi sadece yazılım üzerinden telefona uygulama yüklemek suretiyle yapılan bir şey de bir ürün alırken internetten aldığın sanal mağazanın bir profiline bak bir. Ne satıyor? Yılbaşında çam ağacı, sevgililer gününde çiçek, anneler gününde atıyorum biberon. Profil dolu. Her şeyi satıyor. Yani bu adamın güvenlik kamerasıyla alakalı nasıl bir altyapısı olabilir ki? Yani olması enteresan. E bir de bizim dükkanımıza gir. Bütün platformlarında Yoosee adıyla mağazamız var. Biz bilmiyoruz mu yani? Biz salak mıyız? Yani bir fotoğraf çek. Ürünü listele. Satılığı zaman git al Ahmet'ten Mehmet'ten götür sat. Biz de biliyoruz ama ne yapıyoruz? Biz bildiğimiz işi yapıyoruz. Bizim işimiz güvenlik kamerası. Konu şöyle bir genel toparlayalım. Bu bir nacizane tavsiye niteliğinde. Eğer internetten bir ürün alıyorsak alacağımız sanal mağazanın sattığı diğer ürünlere bakalım. Bizim istediğimiz ürünle doğru orantılı mı? Yani sattığı şeyler tutarlı mı? Çiçekçi mi? Çiçek malzemesi mi satıyor? Pastacı mı? Pasta malzemesi mi satıyor? Kameracı mı? Kamera mı satıyor? Bir vatandaş sadece kamera satıyorsa demek ki bu işle ilgileniyor. Altyapısı var. Buna kendini odaklamış. Bizim gibi. Biz kameracıyız. Ben kameradan başka hiçbir şeyden anlamam. Anlasam da anlamıyorum, anlamadığımı söylüyorum. Yani ben ona bakarsan teknik şemacıyım. Avrupa Birliği'nde geçerli yetki belgem var. Benim Avrupa Birliği'nde geçerli yetki belgem var ama ben kamera üzerine çalışıyorum. Kamera ithal etmeye çalışıyoruz. Kamera yeni kameralara getirmeye çalışıyoruz. Bizim işimiz kamera. Bunu da online olarak satıyoruz. Bizden alıp satanlar da var. Dolayısıyla mağdur olmamak için tekrarlıyorum, bir de aynı şeyi tekrarlıyorum ama yapacak bir şey yok. Sanal mağazadan ürün alırken vatandaşın ürün dağılımı ne? Ona bir dikkat edin. Sen X firmadan ne ödüğü belirsiz, Çin'den getirilmiş, donanım olarak eksik bir kamerayı satın al. Ondan sonra tut ve bunu yaparken de üç beş lira daha eksik olduğu için. Bakın bu da çok yanlış. Bir mal iki yüz yirmi liraya satılıyorsa, biri yüz seksen liraya satıyorsa ona böyle balıklama atlamamak lazım. Bu aradaki fiyat farkı neden kaynaklanıyor? Bu adam enayi mi ki fiyatını yüksek tutup diğer rakiplerinden daha yüksekte kaldığı için ürün satamasın? Mutlaka bir sebebi vardır. Bu aradaki o küçük fiyat farklarına takılmayın. Bir malı iki yüz liraya alırsın.
Kullanamazsın. iki yüz yirmiye alırsın, kullanırsın. Bu aradaki küçük fark size işin sonunda çok getiri sağlar. Buna dikkat etmek lazım. Dedim, benim nacizane şahsi tavsiyem, internetten ürün alırken sanal mağazanın ne sattığına dikkat edin. Eğer aynı işi yapıyorsa sürekli, konsepti buysa bu ürün mağaza alınır. Ama dediğim gibi yılbaşında çam ağacı, sevgililer gününde çiçek, pandemi sürecinde kolonya vesaire böyle her şeyi atlıyorsa balıklama, çıt fotoğraf çek yükle, çıt fotoğraf çek, çekildikten sonra da eline bir poşet al ve çarşı pazar gez, topla. Ortada fatura yok, bir şey yok. Ondan sonra kamera çok satılıyor. Çıt bir fotoğraf. Alibaba'dan, AliExpress'ten, Made in China'dan fotoğrafını al. Veyahut da başka birinin çektiği fotoğrafı kopyala. Ondan sonra siteye koy. Yaz fiyatını beş on lira aşağı, fatura yok. Kafadan yüzde on sekiz daha aşağı satacak. Çek koy. Satıldı mı? Keko'nun birisi aldı mı? Düştü mü? Çıt sisteme hemen onu paketle gönder. Ondan sonra telefon numarası yok, iletişim numarası yok, bir şey yok. Ondan sonra alsın vatandaş, atsın, vuramasın. Ondan sonra girsin internetten. İşte kamerayı nasıl kurabilirim? I P kamerayı nasıl kurabilirim? Ondan sonra beni ara telefondan. Aldığın adama ulaşamıyor. Kim oldu? Böyle sarı çizmeli Mehmet Ağa. Ondan sonra beni ara. E, kamera almışım da evet kuyamıyorum. Nasıl kuyabileyim? Aldığın kamera markası modeli ne diyorum işte. Bilmiyorum ki diyor okumayı. Modeli ne, nerede yazıyor ki falan filan, böyle bir de safa yatma olayları var. Hemen böyle cahile vuruyor kendini, safa vuruyor. Ya abi bir yardımcı olabilir misin diyor bana diyor ya. Kuyamayacağım, kafayı yiyeceğim diyor. Kardeşim baştan düşüneceksin. üç lira beş lira aşağı diye hemen böyle balıklama atlamayacaksın. Takip edeceksin. Oradaki o cafcaflı photoshoplu resimlere aldanmayın. Biz normal e, Photoshop'suz kendi elimizle çektiğimiz fotoğrafları koyduğumuz zaman onu görüp böyle sanki amatörmüş gibi falan düşünüyor. Öbürü de alıyor AliExpress'ten photoshopluyor falan. Yanına bir çizgiler, hareketler, böyle bir logolar değişik. Hediye, süper kampanya, şok şok falan filan. Ondan sonra yallah gitsin. Öyle bir şey yok. Bizim yerimiz belli. Ondan sonra işimiz belli. Güvenlik kamerası satıyoruz. Güvenlik kamerası ve aksesuarları. Bir gün Mehmet Coşkun Hit Elektronik olarak ben. Hit Elektronik firmamızın adı, Yoosee ve Hit tescilli markamız. Güvenlik kamerasından başka bir şey sattığımızı görürseniz ne diyorsanız deyin.
Tamam. Ha burada burada tamam.